Evet, İzmir Konak'ta Odunkapı Mahallesi'nde 845 sokakta Osmanlı dönemine ait çok tarihi bir cami var. Hisar Camisi'nden sonra İzmir'deki en eski camilerden bir tanesi. 1662 yılında Kütahya Gedizli Ali Ağa tarafından yaptırılmıştır. 1662-1672 yıllar arasında yaptırıldığı düşünülen caminin içinde 66 tane çok önemli İzmirli'nin mezarı bulunmaktadır. Şu anda caminin içi kapalı ama bahçesinde birlikte gezelim. Evet, kapıda Ali Ağa Camii 17. yüzyıl yazılmış. Camiye iki tane sağında ve solunda uzanan merdivenle çıkılıyor. Evet, Konak Müftülüğü tarafından 1662 yazısı yazılmış. Burada bir depo var, bir kuyu var. Yine şurada mezar olduğunu düşündüğüm bir lahit şeklinde bir... Evet, muhtemelen mezar ama herhangi bir mezar taşı yok. Ya da antik çağdan kalma bir lahiti buraya koymuşlar. Şu an içi toprak dolmuş, otlar çıkmış. Evet, eskiden bu cami ilk yapıldığı sırada yanında bir medrese ve çeşme bulunmaktaymış. Şu anda bir çeşme var ama o döneme ait olup olmadığını bilmiyorum. Çok basit bir çeşme. Hemen dışarıda, daha sonra buradan çıktıktan sonra göstereceğim. Ama medreseye ait bir iz yok. Medrese de büyük olasılıkla şu gördüğünüz abdesthane bölümünün devamında olması gerekiyordu. Evet, merdivenlerden çıkılan bir cami. Yine tonoz bir zemini var. Evet, caminin üstünde Nisa suresi 104. ayet yazılı. Yine 1958 diye bir ufak bir ibare atılmış. Muhtemelen bu bir onarım tarihi. 1958 yılında bir restore geçirmiş. Yine yakın zamanda Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından cami tamamen restore edildi. Çok güzel bir hale geldi. Daha önce bayağı bakımsız, harap bir camiydi. Kullanılıyordu ama bakımsız bir camiydi. Evet, kapının gördüğünüz gibi mermer girişi neoklasik tarzda iyon sütunları benzetilerek yapılmış süslemeler var. Bunlar 1600'lü yılların tarzı değil. Bunlar 19. yüzyılda kapının yenilendiğini gösteriyor. Geç Osmanlı son döneminde.
Yine burada da ayet-i kerimlerin olduğu bir levha var. Yine müezzin odasına ya da imam odasına, minareye çıkan bir kapı var buradan. Evet, heyelan olmaması için duvarlarla desteklenmiş payandalar yapılmış. Burada İzmir'in üst düzey Osmanlı dönemi ileri gelenlerinin erkek ve kadın mezar taşları var. İstanbul Eyüp'teki Eyüp Sultan kabristanlığındakini aratmayacak kadar güzel mezar taşları var. İzmir'deki en güzel korunmuş cami haziresi diyebiliriz. Evet, kavuklu bir mezar taşı, üst düzey alim, ileri gelen bürokrat mezarı. Bakın bu kadın mezarı. Kadın mezarının hemen altında da bir mezar taşı konmuş ama bununla bunun ilgisi yok. Tamamen kaybolmasın diye konmuş. Yine bir kadın mezarı. Burada tahrip olmuş bir mezar var. Evet, bazı mezar taşları kırılmış, yeni kırılmışa benziyor bakın. Şurada bir kırık parça vardı, yukarı koydum. Yine burada da bunu da ben düzelttim, üstüne koydum, yere düşmüştü.
Evet, mezar taşlarını düzelttim. Kırıkları yerine koymaya çalıştım. Evet. Cami restore edilirken mezarlar es geçilmiş. Evet, bazı mezarlarda antik sütunlar da kullanılmış. Evet, bazı mezar taşları da buraya yığılmış. Evet, burada değişik bir farklı bir döneme ait de iz var. Evet, Roma dönemine ait bir su tüneli var burada. Aliağa Camisi yine Roma dönemine ait Damlacık Deresi'nin getirdiği suları taşkına sebep olmadan akıtmak maksadıyla yapıldığı düşünülen bir su tüneline ev sahipliği yapıyor. Evet. Giriş kısmına çöpler konmuş. Bakın orada da bir mezar taşı var hatta. Şöyle biraz girelim. Evet, burada da bir mezar taş başlığı var. En azından bunu kurtaralım buradan. Evet. Tabii ki tek başıma olmasam buraya girerim. Tabii ki bu bir yere gitmiyor. Hani efsaneler var İzmir'de. Kadife Kale'ye kadar gittiğine dair. Bu tünellerden bir sürü var.
İzmir'de Agora ören yerinin o civarında da bir su tüneli var. Hatta Ortodokslar tarafından kutsal kabul edilen bir yer. Panaya olarak Bizans döneminden itibaren kutsal Meryem Ana adına bir şapel, ayazma olarak yapılmış orası. Oraya da belki yarın girmeyi deneyeceğim. Girebilirsem orayı da çekerim. Bu tür tüneller İzmir'de çok. Hepsinin Kadifekale'ye kadar gittiği iddia ediliyor. Fakat bunlar su tünelleri. O dönem için Roma dönemindeki İzmir'de sel taşkınlarını önlemek amacıyla yapılmış su tünelleri. Evet, buranın imamı da herhalde buraya girmemiş tünele. İçinden şu mezar başlığını çıkarttım Roma su tünelinin içinden. Elimde fener olsaydı şayet girerdim ama telefonun da şarjı bitmek üzere. Evet, tekrar göstereyim. Roma su tüneli İzmir'de Konak semtine çok yakın. Odunkapı semtinde Ali Ağa Camii'nin bahçesinde Roma su tüneli ve içinden bu Osmanlı başlığını çıkarttım. Dediğim gibi cami restorasyonu yapılmış ama bahçesine herhangi bir iyileştirme yapılmamış. Kırık taşlar var. Bunlar vandallar tarafından mı kırıldı yoksa zamanla mı kırıldı düştü bilmiyorum. Buraya da bir el atılması lazım. Yani cami imamı namazı kıldırıp gidiyorsa, burasıyla ilgilenmiyorsa, ki öyle olmadığını umuyorum. Çünkü en azından burası bir cennet bahçesi yapılabilir. Evet, şimdi tekrar dışarı çıkalım. Yan tarafta güzel bir Osmanlı evi var. Orayı da gösterip videomuzu sonlandıracağız. Evet, caminin dış duvarında bir çeşme var. Gedizli Ali Ağa'nın yaptırdığı çeşme acaba bu muydu? Şu an musluk yeri bile yok. Evet, buradaki bina da bayağı metruk, kötü bir durumdaydı. Burayı kim yaptırdıysa çok güzel restore etmişler. Osmanlı dönemi çok güzel sivil mimari örneği. Evet, buradan tekrar yine Damlacık Camisi'ne çıkıyor. Burada da yine bir Osmanlı dönemi sebili var. Çeşmesi var. Sokak çeşmesi.
Evet, buraya tekrardan bir lavabo yaptırılmış. Bakalım, musluk yaptırılmış. Acaba akıyor mu? Maalesef yeni yaptırılmış plastikten ama akmıyor. Evet, İzmir Aliağa Camisi'nden hepinize bol bol sevgiler, saygılar. Yine bir macerada beraber olmak üzere. Kendinize iyi bakın.